Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle NBA 2K16'da rehber videosu çekeceğiz. Bu videoda hangi konulardan olacak? 1. Smaç nasıl basılır? 2. Sizeup nasıl yapılır? Hemen smaçla başlayalım. Ben direkt LeBron James'i aldım tabii ki. Smaç denilince akla neredeyse ilk isimlerden biri o geliyor. Efsaneler dışında. Şimdi smaç nasıl basacağız? Tabii ki de ben joystick'teyim. Joystick üzerinden anlatacağım. Sol analogda ilerlerken aynı anda R2'ye basacağız. Yani hızlı koşacağız. Tam o yere, yani boyalı alana yaklaştığımız zaman da eğer iyi bir smaç basmasını istiyorsak sağ analoğu aşağı doğru iteceğiz. Şöyle. Örnek. Ama normal smaç da basabiliriz herhalde. Şimdi böyle gidelim. Şöyle kareye basılı tuttuğum zaman da basıyor. Basın isteyelim. Hemen gitsin bir smaçla. Hareketli smaç öyle oluyor. R2 ben de hızlı koşma diye ayarlı. R2 sol analog üst, sağ analog alt da doğru iteceğiz. Ya ben de öyle ama normal olarak direkt R2 ve şuta basın, o da smaç, öyle de smaç atıyor. Pek bir şey değişmiyor. Ama mesela dur şöyle bir girelim hareketli smaca, bakalım nasıl olacak. Bu pek hareketli olmadı. Sadece kendini çektik, gösteriş amaçlı oldu. Şöyle değişik bir şey. Hadi. <laughs> Ne yaptım öyle? Tam olarak basamadım, pardon arkadaşlar. Şimdi hadi gel. Poster. Bu tip smaçlar basıyor. Şimdi şöyle bir şey. Bam. Biraz sonra sizeup up'ta devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer size sizeup up'ın nasıl yapıldığını göstereceğim. Öğreteceğim, evet çıktı. Şimdi R2 tuşuna basılı tutarak sağ analoğu mesela ne tarafa doğru sizeup yapacağız? Sağ tarafa. Sağa doğru itiyoruz ve sağa doğru bir sizeup gerçekleştiriyoruz. Aynı şeyi sola doğru yaparsak sola doğru bir sizeup gerçekleştirmiş oluyoruz. Geri sizeup var. İleri sizeup yok. Mesela bir sağa doğru size up'ımızı yapalım. Bir sola doğru. Bir tane de geri. Ve şut. Basket. Arkadaş bu curry her yerden atıyor. Hiç anlamıyorum ya. Tak. Hemen bir sizeup daha yapalım.
O bence en güzel geriye doğru sizeup Kobe Bryant'ın. Hatta bunu gösterdikten sonra onu da göstereyim ben size. Şimdi bir tane son bir sizeup up'ımızı yapalım. R2'ye basılı tutarak ne tarafa doğru sizeup yapacaksınız? Sola mı? Sola doğru yatırıyoruz. Hop, olmadı, bir saniye. Bir şutumuzu atalım, pasımızı isteyelim. Sola doğru yapacaksanız şöyle. Sola doğru tak. Sağa doğru yapacaksak tak. Şöyle. Sağa doğru aynen. Tamam. Eğer geriye doğru yapacaksınız, geriye doğru. Ama exilt'leri sattım yanlışlıkla. Tamam, bir dakika, pardon. Topu sektirmeye başlamamız gerekiyor. Hemen böyle geriye doğru sizeup up'ımızı yapıyoruz. Kobe'nin sizeup up'ını da göstereceğim ben şimdi size. Kobe'nin sizeup up'ında görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, tekrardan. Şimdi Kobe'nin sizeup up'larını göstereceğim ben size. En baştan başlayalım. Sağa doğru sizeup up'ı şöyle Kobe'nin. Bu tip. Sola doğru ise yine aynı şekilde sola doğru. Ama şimdi geri sizeup up'ını gösteriyorum, benim en çok beğendiğim. Bu şekilde geri gidiyor. Ve bu benim çok hoşuma gitti. Nedense bilmiyorum ama bu benim çok acayip hoşuma gitti. Hemen böyle geri geri yap bir sizeup up. Bazen de yaylanıyor. Oo, mamba. Hemen bir geri sizeup up. Şimdi bir şey deneyelim. Şöyle dönelim. Fade away ve başarılı. Kobe Bryant çaylakları yetiştiriyor. Mamba. Evet arkadaşlar, NBA rehberinin ilk bölümünün sonuna geldik. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.